Barış için L G B T artı olarak yola çıkıyoruz. Bugün on Ekim katliamının yıl dönümünde barış mücadelesini kaybettiğimiz canlarımızı anıyoruz. Onların yarım kalan düşlerini sahipleniyor, barış talebini büyütüyoruz. Bir yıldır Kürt meselesinin demokratik çözümü ve barışa yönelik umutlar artıyor. Bizler de bu barış sürecini L G B T artılar olarak desteklediğimizi ilan ediyoruz. Barışa dair bizim de sözümüz olduğunu buradan açıkça ifade ediyoruz. Barış herkesin hakkıdır. Ancak biz biliyoruz ki L G B T artılar savaş politikalarının, şiddetin, yoksulluğun ve nefretin en ağır yükünü taşımaktadır. Barışın olmadığı bir ülkede eşitlik de, özgürlük de, demokrasi de mümkün değildir. İşte bu yüzden bir araya geldik. Barış için L G B T artılar olarak yola koyuluyoruz. Adana, Amed, Ankara, Antalya, Çanakkale, İstanbul, İzmir, Mersin ve Van'da eş zamanlı basın açıklamamızda, basın açıklamamızda, e, barış için L G B T artıları kurulduğunu, e, kur-, kurulduğunu ilan ediyoruz. Toplumsal ve kapsayıcı bir barış ancak tanınma, özgürlük ve adil eşitlikle olur. Barış hepimiz için hava kadar, su kadar hayati önem taşıyor. L G B T artılar toplumu için istediğimiz tanınma ve eşitliği kuşatma altında Kürt halkı içinde toplumun ezilen, ötekileştirilen bütün kesimleri için de talep etmeye devam edeceğiz. Barış sürecinin hepimize sorumluluk yüklediğini bilinciyle buradayız. Bu sorumluluğun tarihi olduğunu da farkındayız. Bu bilinçle hareket ediyor ve adil, onurlu, eşit bir barışı inşa mücadelesine katkı sağlamak için örgütleniyoruz. Barış toplumun tüm ezilen kesimlerinin eşit ve onurlu yaşam koşullarına kavuşabilmesi için yeniden kurulan bir düzen demektir. Dolayısıyla L G B T artıların bu sürecin öznesi olabilmesi barış toplumsallaştırmakla doğrudan bağlantılıdır. L G B T artılar hareketin en büyük gücü kendi deneyimleriyle bunu göstermiş olmasıdır. Biz yıllardır yok sayıldık, kriminalize edildik, hedef gösterildik. Ama tüm bunlara rağmen toplumsal varlığımızı savunduk. Kamusal alana çıktık, dayanışma ağları kurduk. Bu deneyim barış sürecinin de temel ihtiyacıdır. Susturulanların, yok sayılanların kendi sözünü kurabilmesi, L G B T artıların barış sürecinde özne olabilmesi, sürecin gerçek bir demokratik dönüşüm yaratılmasında ölçüsüdür. L G B T artıların barış sürecine dahil olması, süreci demokra-, demokratikleştiren, onu toplumsallaştıran bir adım olacaktır. Bu sürece hem L G B T artıların katılımını sağlamak, hem özellikle Kürt L G B T artılarının savaştan nasıl etkilendiğini ortaya koymak, hem de L G B T artı toplumu başta olmak üzere bütün toplumda barış mücadelesini yaygınlaştırmak için mücadele edeceğiz. L G B T artı hareketinin barışa katkısı tarihi boyunca kendi alanını aşmak üzerinden gelişmedi. Hareketin, barışın Eşitlik ve özgürlük temelinde kurulması, milliyetçiliğin, militarizmin, heteroseksizmin ve ikili cinsiyet rejiminin tasfiyesi ve herkes için onurlu yaşamın mümkün kılınması çağrısını sahipleniyoruz. Bizim deneyimimiz barışın ancak birlikte özgürleşmekle gerçek olabileceğini bir kez daha hatırlatıyor. Barış için mücadele etmek sadece silahların susması için değil, aynı zamanda barışçıl bir toplum inşası için kendimizi de yeniden inşa etmeyi içeriyor. Ve biz L G B T artılar tam da bu dönem, bu, e, bu yeniden kurulma iradesiyle barışın toplumsal temellerini büyütmeye devam ediyoruz. Yaşasın barış, yaşasın tüm halkların özgürlük mücadelesi, yaşasın L G B T dayanışması.
Şimdi.
Bijî aşitî, bijî têkoşîna azadiya hemû gelan, bijî hevgirtina L G B T artıan.